Loyal Wingman değil, tek başına savaş uçağı olabilsin diye yapıyoruz diye çok net bir şeyleri var. E, tanımları var. İkincisi e, çok iyi biliyorlar işi. on bir G, yani normalde uçakların limiti dokuz G'dir. Hani şey kaldırabildikleri şey olarak insan limitleridir çünkü. Şeyse Bay- e, Kızılelma ise on bir G kuvvet çekebilecek şekilde tasarlanıp yapıldı, yapılıyor. E, bu hep genelde şey anlaşılır işte, vay be, dogfight'a girdiğinde işte Rafael dokuz G çekerken Kızılelma on bir G çekecek, şak diye arkasına geçecek. Hayır. Herhangi bir şekilde eğer e, üzerine radar warning receiver geliyorsa, uzun menzilden bunu görebiliyorsa, işte Fransızlarınkinin göremediğini gördük bunu, ya da üzerine bir radar kilitlenmesi oluyorsa bu kilidi kırabilmek için çok daha hesaplanan manevralardan daha yüksek manevralar yapabilerek kaçmayı, yani o kilidi kırmayı becerebiliyor.